MUAZZEZ'İN mutfağından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Yepyeni bir tarif ile karşınızdayım. Sizlere bugünkü tarifim çok güzel, pratik, lezzetli bir mayalı tuzlu kurabiye tarifim var. Hem şekliyle hem kıvamıyla hazırlanmasıyla çok pratik olan bu tarif yiyenlerden de tam not aldı. Dilerseniz ben hemen yapımına başlayayım. Sizlere de keyifli seyirler diliyorum. Yoğuracağımız kabın içerisine oda ısısına gelmiş olan 250 gram margarin veya tereyağını ekliyoruz. Üzerine 1 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı maya ve 1 tatlı kaşığı tuzu ekleyip güzelce bir spatula yardımı ile karıştırıyoruz. Siz tabii ki dilerseniz bu tarife kabartma tozu da ekleyebilirsiniz. Ama bu orijinal pastane eğitimi alırken de oradan almıştım. Çok güzel, çok lezzetli bir hem de pratik bir tuzlu kurabiye tarifi oluyor. Gerçekten yapmanızı tavsiye ediyorum. Güzelce malzemelerimizi karıştırdıktan sonra üzerine ununu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Bütün videolarımda söylediğim gibi arkadaşlar un miktarını belirtmiyorum. Çünkü yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne, onun kalitesine göre değişmektedir. Un kısmına gelince yavaş yavaş sizden ricam yavaş yavaş ununu eleyip güzelce yoğurmanız gerekiyor. Ununu eklemeden önce bir püf noktası da arkadaşlar, mayayı güzel bir şekilde diğer sıvı malzemeler ile birlikte karıştırırsanız daha çabuk aktif etmiş olursunuz. Ununu yavaş yavaş ilave edip güzel bir hamur, yumuşak kulak memesi kıvamında bir hamur yoğuruyoruz. Sizi çok yormayan bir tepsi çıkıyor. Gerçekten çok da bereketli, dolu dolu bir tepsi çıkartıyorsunuz. Çok güzel, harika. İstediğiniz şekil verebilirsiniz. Ben şimdi sizlere göstereceğim şekil yaptım. Hem çok tatlı hem çok pratik bir şekil oluyor. Hamurumuzu tezgahın üzerine aldıktan sonra biraz daha yoğuruyoruz ve bezelere ayırıyoruz. Eşit bezelere ayırmanıza gerek yok arkadaşlar. Fındıktan biraz daha büyük, yani cevizden küçük olacak şekilde bezeleri ayırıyoruz, yuvarlıyoruz ve biraz sonra göstereceğim şeklini veriyoruz. Siz dilerseniz bütün hamurlarınızı bu şekilde parçalara ayırıp daha sonra da şekil verme işlemine başlayabilirsiniz. Tamamıyla sizlere kalmış. Siz videomu izlerken benim sizden bir ricam olacak arkadaşlar. Beni ilk defa izliyorsanız, kanalıma ilk defa geliyorsanız, kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız bundan sonraki gelecek bütün güzel tariflerden siz haberdar olursunuz. Yorumlar kısmında benim için çok çok önemli yorumlarınız. Yani bir nokta dahi olsa, bir çiçek bile olsa atarsanız çok çok mutlu etmiş olursunuz beni. Şimdiden teşekkür ediyorum ve destekleriniz sayesinde Allah'ın izniyle Destekleriniz sayesinde kanalım çok çok güzel yerlere geleceğine inanıyorum. Ve gelelim kurabiyelerimizin hazırlanmasına. Fındıktan biraz daha büyük parçalara ayırıp yuvarladığımız hamurları bu şekilde tezgahın üstünde elimizin yardımıyla silindir haline getiriyoruz. Şeklimizi güzelce bu şekilde veriyoruz arkadaşlar. Kendimize doğru çevire çevire uzatıyoruz hamurumuzu. Ve böyle kenarlarından, bir kenarından içe, diğer kenarından dışa doğru çevirip kenarlarından biraz bastırıyoruz. Şeklimiz bu. Gerçekten hem çok pratik hem çok lezzetli, çok da tatlı bir şekli oluyor arkadaşlar ve gerçekten yiyenlerden tam not aldı. Siz de sadece bir püf noktası, çok büyük yapmayın kurabiyelerinizi. Öbür türlü içinde kabartma tozu olmadığı için, hani maya var evet ama kabartma tozu kadar kabartmıyor. Çok da az koymuştuk zaten. İçi ıslak ıslak olmasın. Ve bezelerinizi, yani kurabiyelerinizin hepsini aynı şekil, aynı büyüklükte yapmaya çalışın ki bazıları pişip bazıları çiğ kalmasın. Bütün kurabiyelerimizi bu şekilde hazırladık. Tepsimizin içerisine aldık ve üzerine bir yumurta sarısını güzelce çırpıp sürüyoruz. Yumurta sarısını bütün kurabiyelerimizin üzerine sürdükten sonra üzerine ben susam, çörek otu karışık ekledim arkadaşlar. Siz dilerseniz sadece bir tanesini ekleyebilirsiniz. Bu şekilde kurabiyelerimiz hazır. Önceden ısıtmış olduğumuz 170-180 derece fırının içerisinde kızarana kadar pişiriyoruz. Bu şekilde kurabiyelerimiz pişti. Gerçekten yiyenlerden tam not aldı. Hem şekliyle, hamurun hazırlanmasıyla, malzemeleriyle çok pratik bir tarif, çok lezzetli bir tarif. Umarım denersiniz. Şimdiden ellerinize sağlık, afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.